Setim var sadece kafalık ve ayakkabı.
Merhaba arkadaşlar. Bu kez Hunger Games oynuyoruz. Evet. Hadi koş!
Var.
Koş, arkadan Speed hack geliyor.
Tamam, hemen koşuyorum.
Bir kez daha kazanırsak iyi olur ama bu sefer ben kazanmak istiyorum.
Tamam, kazandım.
Öncekinde oyunum çöktü. Arkadaşımız bug lag ile kazandı. O da güzel oldu aslında. Aa, bak burada dikkat et.
Evet, chest var.
Burada ben bir ara yere düştüm. Bloklardan öldüm. Benim taş kılıcım var senin. Burada chest gördüm.
Benim demir baltam. Ben de gördüm.
Burada bir chest gördüm ama. Aa, buldum chest'i, bırak. Aa, abi çok kötü vurdun.
Evet, çık çık. Nasıl?
Vurdun bana.
Diamond.
Diamond, diamond, diamond.
Kanki tek kafalığım eksik bu arada.
Abi ya bir şey söyleyeceğim.
Senin ebeni.
Garip bir şey var. Ne?
Arkadaşlar lagdan her şeyim gitti.
<laughs> Geri ortaya mı gidiyoruz? <laughs>
Evet.
İşte lag dediğim şey budur.
Ortada iki tane adam var. Gel onları öldürelim.
Zaten yanıyorlar. Birini öldürdüm oğlum. Biri zaten kılıçla artistik yapıyor.
Evet.
Oh, elinde çakmak var.
Gel.
Oh, bu çakmak çok kötü. Bırak bırak ölsün o. O ölecek. Bırak. Arkadan demir setli adam girişir mi? Ben öldürdüm. <laughs> Abi bu adamlara tek atıyorum ben.
Değil mi?
Bende bir sorun mu var? Bu bug'sa söyleyin de.
Gel, adam var bir tane.
Sorun değil benim için de demir set oldum. <laughs> Gel adam. Şey var.
Bir tane de adam öldürdüm. Arkadaşlar benim pro olduğumu herkes bilir.
Aynen benimki de tek atma.
Kanki bana şeyini versene, setini.
Oğlum gel de bir ortada durak adam akıllı.
Bana setini verir misin?
Ne seti?
Demir.
Bende şu an şey var. Al bu daha iyi.
Oyunu ben seçiyorum.
Altın set.
O bende var. O bende var. O bende var.
Al giy.
Demirin var mı bir tane?
Oğlum chestler yenilenecek birazdan.
Demirin var mı bir tane?
Yok ama Iron Axe'im var.
Benim iki tane var. Lag'dan dolayı ama. Arkadaşlar hep bende lag oluyor. Bu yüzden çok iyi oluyor.
Neden iyi oluyor? Benim iki tane elmas kürek yapıp sonra ölmem gibi. <laughs> Onun yerine elmas kılıç yapsam daha iyiydi bence. Oğlum altınları al. Altınlar çok önemli. Canı regenliyor.
Hı.
Oğlum Golden Apple yapabiliyoruz.
Yapabiliyor musun?
Evet. Ay şimdi değil. Elma var mı sende?
Bakayım, yok.
Oğlum canım şu an çok iyi. Yani ölmem.
Ben şurada bir
Deathmatch'e kadar burada hayatta kalabilirsek iyi olur. Burada duralım bence. Bak bakayım. %96 almışlardır. 5 dakika, 3 dakika kala mı ne? Chest'ler yenilenecek.
Evet, chest nerede ya?
<laughs> Önceden çektiğimi hatırlıyor musun?
Hı.
Abi chest açılmıyor.
Kır.
Chest'in içine girdim.
Ben kırdım.
Sorunlu chest.
Ah yeah, sorunlu şey.
Ama ciddiyim, sorunlu chest açılmıyor.
Kanki bana setini versen.
Bak şimdi deathmatch'e giriyoruz. O chest açılıyor. <laughs>
Kanki ben setini versen ben set alayım.
Oğlum bir şey zaten yemin et.
Adam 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 ya abi.
Aa.
Ana.
Ayıp ettin ama. Ayıp. Allah! Oha! Oha! Ne kodun? Ay şerefsiz. Öldürdüm ama ben de öldüm.
Sen de öldün.
Bay bay.
Ölmedin.
Dın dın dın.
Anan anan. Adam arkada arkacı.
Speed hack. Speed hacklerim ben var ya. Speed hacklerim ben var ya.
Ama biz arkadaşlar sabredelim.
Bir dakika, speed hacklerim ben var ya. Ben speed hacklerim var ya. Ben speed hacklerim var ya.
Evet. Abi
<laughs> Ben speed hacklerim var ya.
dörde gel dörde.
Ya kazanacaktım. Çok az kalmıştı. Hissetmiştim içimden.
Evet arkadaşlar arkadan bir o küfür edeceğim.
Arkacılık ve speed hack eşittir.
Küfür edeceğim. Yok etmeyeyim yine de.
Diyelim ve biz bir durdurup gelelim. 30 saniye kala. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Biz arkadaşım sinir krizi geçirdi.
Evet.
<laughs> Dün ne desem, yanındaki adam çok kötü.
Ben
Gangstar. Kiralık katil Steve.
bu ağzına böyle
Ya tamam ya, abarttın.
Hacker da vermiş burada.
Hacker da var.
Bakın Can şuna bak.
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Can şuna bak. Oha hack'e bak.
Oha.
Blessed hack.
Abi süper şeyler aldım.
Stick ver, stick ver. Abi.
Tik var.
Ver ver.
Neredesin?
Ver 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 ver.
Oğlum sonra gel beni takip et de şurada bir yerleşek.
Lag'a bak, 6 tane demirim var.
Oha! <laughs> Bende de çok kötü lag var. Bir dakika, elime pantolon, ayakkabı. Tamam ben setim. End kılıç. Tamam, neredesin sen? Ortada mısın?
Hayır. Ha, tamam ben senin ebenin ananı babanı kır. Öldüm ben, öldüm öldüm.
Oo, Steve'e bak.
Abi lag oluyor benim geri geliyor.
Steve elle öldürüyorum. Aa! Oha Steve.
Herobrine.
Abi yok artık, ben bu adama bulaşmam. Allah Allah Allah. Ben videoyu kapatıyorum. <laughs> Öldürdüm. Değmedi ama.
Ananı ölseydin küfür edecektim zaten.
<laughs> Allah'ım.
Ben Skywars'a girmeye çalışacağım.
Tamam, ben de o sırada ölmeye çalışacağım. Ya da takım olmaya. Oha!
Öldün değil mi?
Tek attılar.
Niye girmiyor bu abi?
Oo.
Can bu niye girmiyor?
Adamın ismi Sefa No Boy. No Boy yani erkek olmasın.
Niye girmiyor? Abi Sky varsa niye girmiyor?
Hı?
Sky varsa niye girmiyor?
Bilmem. Bence bu videodan da bu kadar olsun.
Evet.
Survivor serisi zaten başka arkadaşlarımla çekeceğim.
Üçüncü partta görüşmek üzere. Bay bay.
Üçüncü parta çekeceğimi sanmıyorum.
Niye?
<laughs> Oğlum Faker çok var. Sana bir video izleteceğim.
Yine de boş ver.
Gülme krizine gireceksin.
Hadi gel devam.
Neyse ben bu video bu kadar diyorum. Bye bye. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ki.
<laughs> Oğlum denizin dibine vuruyorum ikide bir lagdan. Ve sizden bu kadar. Bye. Bir de selfie çekilelim gel.
Bitirmedim mi videoyu?
Bitirmedim, selfie çekek.
Ben niye boşuna küfür ettim arkadaşlar, bu şakanın parçasıydı.
<laughs> Ne şakası oldu. <laughs> Adam gerçekten küfür etti. Yalnız çok güzel şeyler yazıyorlar yorumlarda. Onları açıklamak istemiyorum. Neredesin sen? Hunger Games'in önüne gel ve eğilme tuşuna basalı suyun içine <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Ya nasıl gördün?
<laughs> Oğlum proluk. Ya da lagdan ismini gördüğüm için. Geliyor musun? Keşke demir kılıçlı selfie çekilsek yine.
Bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Evet, seni yapan Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
İçine girdim. <laughs>